Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnnel hamdelellah nahmeduhu teala ve nestainuhu ve nestağfiruh ve netubu ileyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. <clears throat> Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne nebiyyena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe inne asdakal hadisi kelamullah ve hayral hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ elâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâleh ve kulle dalâletin finnâr. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha vel tenzur nefsun ma kaddemet ligadin vettakullah. İnnallaha habirun bima ta'melun. Ve la tekunu kellezine nesullaha fe ensahum enfusehum. Ulaike humul fasikun. Evet kardeşler, bugün nasip olursa gaflet hastalığından bahsedeceğiz. Okumuş olduğum ayet-i kerimeler Haşr suresindeki ayet-i kerimelerdir. Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyurur. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve herkes yarını için önden ne gönderdiğine bir baksın. Allah'tan korkun, şüphesiz ki Allah Azze ve Celle yapmış olduklarınızdan haberdardır. Allah'ı unutup da Allah Azze ve Celle kendilerine kendilerini unutturmuş olduğu insanlar gibi olmayın. İşte onlar fasıkların ta kendileridir. <clears throat> Kulun kalbini parçalayan, darmadağın eden ve kalbine en büyük zarar veren özellik kulun Rabbinden gafil olmasıdır. Rabbinin zikrinden, Rabbinin kitabından, Rabbine ibadet etmekten, onun azametinden, onun kudretinden, her şeyi bilmesinden gafil olması. Allah Azze ve Celle'nin kuluna vermiş olduğu nimetlerden, Allah Azze ve Celle'nin görevlerini yerine getirmekten gafil olması. Tabii ki bunlardan gafil olan kişi farzları yerine getireceği zaman farzlar ona ağır gelir, nafileleri de ihmal eder.
Her insan, herkes gafletle karşı karşıyadır. İki çeşit gaflet vardır. Bir gaflet var ki insan kendisini hiç ondan alıkoyamaz. Ki kafirlerin ve münafıkların gafletidir. Kafirler ve münafıklar ömrünün sonuna kadar bir gaflet içerisindedir. Ve bir de bir gaflet var ki mümine zaman zaman arız olan hastalık vardır. Bundan dolayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de buyurur: Ey hay ve kayyum olan Allah'ım, senin rahmetinden istigase ediyorum. Göz kapatıp açıncaya kadar beni nefsimle baş başa bırakma. Yani gaflete düşenlerden eyleme. Bunun için mümin olan kul daima kalbini kontrol etmesi gerekir. Acaba ben gaflette miyim değil miyim? Rabbim Azze ve Celle peygamberine bu şekilde buyurur. Ve la tekun minel gafilin. Asla gafillerden olma diye. Ve zkur rabbeke fi nefsike tadarruan ve khifeten ve dunel cehri minel kavli bil guduvi vel asal ve la tekun minel gafilin. Rabbini kendi içinde yalvararak, korkarak, kısık sesle sabah akşam zikret ve gafillerden olma. Allah Azze ve Celle'nin Resulüne hitabı tüm müminler olan hitaptır. Kul tabii ki zikirden uzak duracak olursa gafillerden olur. Müminin kalbi daima canlı olması gerekir. Ölü olmaması gerekir. Uyanık olması gerekir. Uyur halde olmaması gerekir. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de gafil olan kafirlerden bahsederken şöyle buyurur. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ. Cehennem için birçok insanlar ve cinleri yaratmışızdır. Cehennem için birçok insan ve cinleri yarattık. لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا. Onların kalpleri var ama onlar o kalplerle anlayamazlar. وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا. Onların gözleri var ama o gözlerle göremezler. وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا. Onların kulakları var ama o kulaklarla duyamazlar. اُولَٰئِكَ كَالْاَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ. Onlar hayvanlar gibidirler. Hatta hayvanlardan daha alt seviyededirler. اُولَٰئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. Onlar gafildirler. Allah'ın kitabından, Allah'ın zikrinden, Allah'a ibadetten, Allah'ın azametinden, kudretinden, ilminin ne derece ihata ettiğinden gafildirler. Bunun için Allah Azze ve Celle buyuruyor, onlar hayvanlar gibidir. Yani şuursuz. Hatta onlardan daha alt derecededirler. Niye? Çünkü Allah Azze ve Celle'nin yaratmış olduğu her şey Allah Azze ve Celle'yi tesbih eder de ondan.
Yusebbihu lehu semavatu seb'u vel ardu ve men fihin. Gökler ve yer ve ikisinin arasındaki her şey Allah Azze ve Celle tesbih eder. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih velakin la tefkahune tesbihahum. Her ne olursa olsun Allah Azze ve Celle tesbih eder, ancak siz onların tesbihatını anlamazsınız. Allah Azze ve Celle dünya hayatını tercih eden insanların kafirler olduğunu, çünkü onların gafil olduğunu anlatır. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُ مُسْتَحَبُّ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ وَأَنَّ اللّٰهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْكَافِرِينَ. Dünya hayatını önceleyip ahireti terk edenler var ya, kafirler güruhudur. Allah Azze ve Celle o kafirler topluluğuna hidayet vermez. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ طَبَعَ اللّٰهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ وَسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ. Şüphesiz ki Allah Azze ve Celle onların kalplerine mühür vurmuş, kulaklarına ve gözlerine mühür vurmuş ve onlar gafildirler. Mühür vurmuş ne demek? Yani istediği kadar ayet anlat, duymaz. İstediği kadar ayeti görsün, bir şey anlamaz. Kalpleri idrak etmez. Gafildir. La cerame ennehum fil ahireti humul hasirun. Kesinlikle bunlar ahirette zarar eden insanlardır. Çünkü bakacaklar ki dünyada o kadar koşturduklarının hiçbirisi ahirette onlara fayda olarak dönmemiş. Bilakis onların cehennemde azabın artmasının sebebi olmuştur. <clears throat> Kafirlerin haline bakan, münafıkların hallerine bakan, dünyaya yönelmeleri, lezzetlerine meyillenmelerini gördüğünde ahiretten yüz çevirip kendilerini dünyaya bağlamalarını görünce Kur'an'daki ayeti kerimede işte onlar hayvanlardan daha alt derecededir manasını kavramış olur. Çünkü bütün yaşayışları hayvani duygularını, şehvi arzularını tatmin etmeye bağlıdır. Kafirlerin genel yaşantıları onlara odaklanmıştır. Bütün yaşantıları odur. Allah için hiçbir fedakarlığa yanaşamazlar. Hiçbir dünyalığı terk etmeye yanaşamazlar. Dünya ile ahireti ilgilendiren bir mesele çakıştığında ahireti terk eder, dünyalığı önceler. Ve bunlar dünyalığı öncelediklerinden dolayı, Allah Azze ve Celle'nin kitabını terk ettiklerinden dolayı Allah Azze ve Celle artık ayetlerini onlardan uzak tutacaktır. Sa'asrifu an ayatiyellezine yetekebberune fil ardı bigayril hak. Yeryüzünde haksız yere kibirlenenler var ya, ayetlerimizi onlardan çevireceğiz. Ayetlerimizden etkilenmeyecek. Ayetlerimiz onların kalplerine girmeyecek.
İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertuhum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Kafirler var ya, onları anlatsan da anlatmasan da onlar iman etmeyecek. Niye? Hatemallahu ala kulubihim. Çünkü Allah Azze ve Celle onların kalplerini mühürlemiş. Ayetlerden etkilenmediğimiz zaman acaba biz de o kafirler gibi kalplerimiz mühürlendi mi diye kendimizi kontrol etmemiz gerekir. Çünkü Allah Azze ve Celle Enfal suresinde müminlerden bahsederken hasır ifadesiyle şöyle buyuruyor. İnnemel mu'minun. Ancak müminler kimdir? اَلَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِرَ اللّٰهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ. Onlar Allah Azze ve Celle zikredildiğinde kalplerini korku kuşatır. Kalpte korku var mı yok mu Allah Azze ve Celle anıldığında? وَاِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُ زَادَتْهُمْ اِيمَانًا. Allah Azze ve Celle'nin ayetleri okunduğunda iman artıyor mu, artmıyor mu? وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Sadece ve sadece onlar Rablerine tevekkül ederler. Müminler böyledir. Kafirleri de Allah Azze ve Celle Allah Azze ve Celle'nin ayetlerinden çevirmiş. Çünkü onlar kibirlendiler. Hakka karşı kibirlendiler. Hak ehline karşı kibirlendiler. Ve başka sebebi وَاِنْ يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا. Onlar ne kadar mucize de görseler iman edecek değildirler. Yani bugün birçok Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin doğum gününü kutlayanlar, peygamber şu an yaşamış olsa onların yaşantılarının küfür ve şirk üzere olduğunu belirtse peygamberden de yüz çevirirler. وَاِنْ يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا. Bütün mucizeleri de görseler iman etmezler onlar. وَاِنْ يَرَوْا سَبِيلَ الرُّشْدِ لَا يَتَّخِذُوهُ سَبِيلًا. Hak yolu gördüklerinde, doğru yolu gördüklerinde o yola girmek istemezler. وَاِنْ يَرَوْا سَبِيلَ الْغَيِّ يَتَّخِذُوهُ سَبِيلًا. Sapıklık yolunu gördükleri zaman hemen oradadır. Nerede bir şeytanın sevdiği bir amel var, o adamı orada görürsün. Nerede Allah Azze ve Celle isyan var, o adamı orada görürsün. Vallahu ya'lemu mutakallabakum ve methvakum. Unutma ki Allah Azze ve Celle sizin dolaştığınız ve barındığınız yerleri bilir. Neredesin? O anda öldüğünde Rabbinin huzuruna çıkacağında alnın ak bir şekilde çıkabilecek misin? Allah Azze ve Celle seni mümin bir kul olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesiyle beraber haşredebilir mi, etmez mi? O derecede bir konumda mısın? Yoksa Allah Azze ve Celle'nin razı olmadığı, kafirlerle haşretmeye layık olduğun bir konumda mı bulunuyorsun? Ve bil ki o anın senin son halin olabilir.
Zalik, bunlar neden oldu? Niye bir sapıklık yolu gördüğü zaman hemen o yola girerler? Kezzebu bi ayatina ve kanu anha gafilin. Çünkü onlar bizim ayetlerimizi yalan saydılar ve bizim ayetlerimizden gafildirler. Oralı olmadı. Ayetleri dinlemeleriyle, dinledikten sonraki hal ile dinlemeden önceki hal arasında hiçbir değişiklik olmadı. Önceden yapa geldiği şirki, küfrü, masiyetleri, yanlışları duyduktan sonra yine devam etti. Niye? Çünkü ayetten gaflettedir. En büyük hastalık işte gaflet hastalığıdır. Allah Azze ve Celle kullardan ruhları yarattığı zaman bizi beden olarak yaratmadan ruhlar aleminde hepimizden misak almıştır. Söz almıştır. Ve izâ akhadha rabbuka min beni Adem min zuhurihim zürriyetehum ve eşhedhum ala enfusihim. Hani Rabbin Adem oğlunu onların sırtlarından zürriyetini çıkarttığında onlardan bir söz aldıydı. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Hepsi birden ne dediler? Bela, evet ey Rabbim sen bizim Rabbimizsin. Şehidina, şahitlik yapıyoruz. En tekulu yevmel kıyameti inna kunna an hâzâ gâfilîn. Oradaki söz verdiğimizden Allah Azze ve Celle kıyamet günü ahirette bizi hesaba çekecek. Kıyamet günü demeyesiniz ki biz bundan habersizdik demeyesiniz diye. Beden olarak yaratılmadan, anne rahimlerinden çıkmadan önce 50 bin yıl önce bizi, bizim ruhlarımızı yarattığında orada bizden söz aldı. Her bir insandan. Herkes dedi ki ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin. Şahitlik yapıyoruz. Ev tekulu veya şöyle de demeyesiniz. İnnemâ eşreke âbâuna min kabl. Biz atalarımızı, dedelerimizi, babalarımızı müşrik olarak bulduk. Ev tekulu innema eşreke âbâuna min kabl ve kunna zürriyeten ba'dihim. Biz de onlardan sonra gelen bir zürriyetiz. Efetuhlikuna bima fe'alel mubtilun. Batıla dalanların yapmış olduğu şeylerden dolayı ya Rabbi sen bizi helak mı edeceksin demeyesiniz diye önceden Allah Azze ve Celle sizden söz almıştır. Misak, ağır söz almıştır. O sözü yerine getiriyor muyuz, getirmiyor muyuz diye kul her gün daima kendisini muhasebe edecek ki daima Rabbimize muhtacız. Her anımızda muhtacız ve ölüm bize her an geliyor. Her an ölümle burun burunayız. <clears throat> Kulun Gaflette olması dediğimiz gibi en büyük bir tehlikedir, en büyük bir hastalıktır ve Allah Azze ve Celle'nin bizden almış olduğu misakı da unutturacak derecede bir hastalıktır. <clears throat> Allah Azze ve Celle Nebisi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme seslenerek der ki ben sana Kur'an'ı indirdim. Kur'an'ı indirdiğimde kıssaları da bildirdim. Sen bundan önce bundan gafildin, bilmiyordun. Bunu öğrenmen sebebiyle gafillerden olmaktan çıktın. Nahnu nakussu aleyke ahsenel kasas bima uhayna ileyke hadel Kur'an. Biz sana bu Kur'an'ı vahyetmekle en güzel kıssayı sana anlatıyoruz. Ve in kunte min qabli leminel gafilin. Zira sen önceden gafillerden idin. Dolayısıyla mümin Kur'an'daki kıssaları okumakla da gafletten kendisini kurtarır. Allah Azze ve Celle insanların çoğundan bahsederken onların gafil olduğundan da bahseder. Ve inne kethiran minen nasi an ayatina legafilun. İnsanların çoğusu bizim ayetlerimizden gafildirler. İnsanlar ne kadar dünyevi ilimle donanırlarsa donansınlar, ne yaparlarsa yapsınlar, ne kadar keşiflerde bulunursa bulunsunlar, ne icat ederlerse icat etsinler, ölümden gafildirler. Ahiretten gafildirler. Hesaptan, ceza gününden gafildirler. Allah Azze ve Celle Rum suresinde şöyle buyurur. يَعْلَمُونَ ظَاهِرًا مِنَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünya hayatının dış görünüşünü bilirler. وَهُمْ عَنِ الْآخِرَةِ هُمْ غَافِلُونَ. Ama onlar ahiretten gafildirler. Dünyevi mesele sorduğunda bin bir yol sana öğretir. Nereden para kazanabilirsin, nerede zarar edebilirsin, nerede ne gibi hakların var, nerede hakkından mahrum oluyorsun. Dünyevi meselede her türlü kanunları, hukuku anlatır. Ahiret meselesi olunca ya ben bilmiyorum, biz cahiliz, biz öğrenmemişiz, biz anneden baba. Öğrenmeye de niyeti yok. Ve bunlar nedir? Mu'rid olan insanlar, yüz çevirenler. Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? وَهُمْ ف۪ي غَفْلَةٍ مُعْرِضُونَ. Onlar gaflet içerisinde yüz çeviriyorlar. Öğrenebilirler. Öğrenmeye merakları yok. Dünyevi mesele olduğunda gözleri dört açılır. Fal taşı gibi açılır ama uhrevi mesele olduğu zaman gözleri kapanır, kafalar başka bir tarafa çevrilir. İqtarabe linnâsi hisâbuhum ve hum fî gafletin mu'ridun. İnsanlara hesap vakti çok yakınlaştı. Ama insanlar gaflet içerisinde yüz çevirirler.
Ma ye'tihim min zikrin min rabbihim muhdithin illa istema'uhu hum yel'abun. Onlara Rablerinden her ne zaman yeni bir ayet ve bir uyarı geldiği zaman onu eğlenerek dinlerler. Ayetleri nasıl dinlerlermiş? Eğlenerek dinlerler. Lahiyeten kulubum, kalpleri de bir gaflet içerisinde olarak eğlenerek dinlerler. Derler ki ya biz bu ayetleri çok duyduk. Biz bu meseleleri biliyoruz. Sen bize vaaz etme, bize mi anlatacaksın? Kafirlerin sıfatı. Müminler öyle değil. Müminler Allah'ın ayetleri okunduğunda ne dedik? İmanları artar ve Rablerine olan tevekkülleri artar. يَعْلَمُونَ ظَاهِرًا مِنَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَمَعَنِ الْآخِرَةِ هُمْ غَافِلُونَ. Ve Allah Azze ve Celle Nebisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi hasret gününden uyarmasını istemiştir. Ve enzirhum, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen insanları uyar. Yevmel hasreti, pişman olacağı günlerden, gün gelmeden onları uyar. İz kudiyel emr. O gün geldi mi zaten bütün iş bitmiş olacak. Biz dünyaya dönelim, şunları yapalım, yapacaktık, okuyacaktık, salih amel işleyecektik. Ya Rabbi senin kitabına daha çok sarılacak. Bitti o iş. İz kudiyel emr. Ve hum fi gafletin ve hum la yu'minun. Onlar dünyadayken gafletteydiler ve iman etmediler. Dünyevi meselelerini hiç aksatmadılar. Ahiret meselesi olduğu zaman ertelediler, ertelediler, oralı olmadılar. Bir şıp sevdiğiyle başlar gibi oldular, sonra da terk ettiler. وَاَنْذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ. İşte o gün geldiğinde pişmanlık olacak. Rabbim Azze ve Celle o gün bizleri pişman olanlardan eylemesin.